Rizeliyim.
Ben de Trabzonluyum.
Rizespor'un hocasından memnun değilim. 30 milyon euroluk takım. Ve her hafta çıkıyorsun.
İnanılmaz bir takım ya bu arada.
Abi de o basın toplantılarındaki halini ben de artık biraz itici bulmaya başladım İlhan Hoca'nın yani.
Her hafta bir şikayet sistem. Yani sen galiba hani Guardiola'yı falan izliyorsunuz da o adam o egosunda haklı başarılarıyla. Hani siz ne oldunuz ya?
Ya ben hani saha içine kafa yorması bu kadar çok hoşuma gidiyor. Çok da takdir ediyorum kendimce ama o basın toplantısındaki vücut dili artık biraz abartıya kaçıyor gibi hissediyorum.
Hocam az buz değil, 30 milyon euroluk takım ya. 30 milyon euroluk takım.
Evet, evet, evet.
Acayip adamlar var kadroda, evet.
Yani bugün ben sana şimdi isim verip böyle itibarsızlaştırmak istemiyorum.
Hı,
Anadolu'da birçok takım
evet.
bak o kadar zor durumda ki. Hani bütçelerini söyleyip o camiaları insanlar küçük görür diye söylemiyorum birçok takımın.
Evet.
Şu listede olan hem de Süper Lig takımı.
Evet. Evet.
Kamp yapamayan takımlar var.
Ayıp yani ya. Al Gaziantep. Adam küme düşmüş takıma gitti, seri yaptı. Bir kere şikayet ettiğini gördünüz mü siz Burak'ın ya?
Yok.
Gittiği günden beri.
Evet. Hocaya da, Burak Hoca'ya da selamlar, sevgiler, hürmetler, müthiş iş
Hı, evet.
Ha bir de ikisi arasında ben Rizeliyim.
başarıyor.
Ama Fatih Tekke'yi de çok seviyorum.
Evet, evet. Ben de çok seviyorum.
Onun da başarılı olmasını istiyorum. Evet.